Bu videoyu yaparken içine biraz edit ve biraz da sevgimi koydum. Kimi zaman kazandım ve kimi zaman da kaybettim. Eğer ki videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Uyarımızı geçelim. Evet, hangi medeniyeti seçsem? O, P T P T, karamela, sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, dinlendik, hamama gittik, temizlendik, dik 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 dik. Evet, kuzeyitler bence daha iyi şu anlık. O yüzden kuzeyitleri seçiyorum. Ondan sonra rastgele bir şeyler seçelim bakalım. Tümünü rastgele seç diyelim. Şey yapmaz bence, öncelikle bir turnuvalara girişelim. Çünkü turnuvalara girişmezsek eğer biz çapulcu mapulcu kesemeyiz. O yüzden ilk olarak turnuvalara girmemiz lazım. Evet, bakalım. Turnuvaya bahis giremiyoruz şu an. Turnuvaya şöyle bahis girdim. Evet, keseriz diye düşünüyorum ya. O kadar da zor olmasa gerek. Keseriz. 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 Hop. Of, sıyırdı, sıyırdı, sıyırmadı. Bu sefer sıyırmadı işte. Ama bu sefer sıra bende. Hop. Hadi. Hadi. Adamın dedikleri şeyler hiç hoş değil. Ayıp oluyor arkadaşlar. Benim gibi bir insana ayıp oluyor bence. Hiç hoş değil. Şöyle tur atla diyelim. Bahis verelim. Tamamdır. Abi senin kalkan niye kırılmıyor, ayıptır sorması. Benim kalkan gidiyordu ya. Öldü sonunda ya. Sonunda ya. Son turu da geçtik. Ve bize ne verdi? Evet, bakalım. Dolgulu kolçak verdi. Ticaret dedim. Ondan sonra altı yüz veriyor. altı yüz hiçbir şey aslında. Ticaret dedim. Bir tane daha turnuvaya girsem güzel olur. Şimdi birazcık asker toplayacağım. Kuzeyitlere geldim. Ve buradan Kuzeyit atlı okçusu toplayacağım. Tabi bunlar bana müsaade ederse belki bir çözüm yolu buluruz diyeyim. Çok para istedin ya. Dur bir asker toplayacağım. Ben de sizin kafanıza bir yürüyeceğim. Gel buraya, ben sen bana altı yüz verdin ya, o altı yüzü ben sana göstereceğim.
Şöyle gidelim. Yakınlarda sığınak bulursam ona giderim. Bozkır haydutları. Bunlar biraz güçlü çünkü bunlar da. Ee, bunlar at üstünde bir de kuzeyitteler yani. Siz düşünün artık, bakın. Evet, bozkır haydutları bizi biraz zorlayacak gibi. Dur dur dur. Abi nasıl? Savaşı kaybettik. İnanamıyorum. Yok, eğitimi geç dedim.
Are you sure about
Evet, bozkır haydutları bizi biraz zorlayacak. yirmi k var, mecbur feda edeceğiz paranın bir kısmını. <laughs> Şurada sığınak varmış ama onu öğrendik. Umarım idam etmeye falan kalkmazlar beni. İdam etmeye kalkarlarsa ciddi problem. Umarım belli bir şey karşında kaçarım ya da direkt kaçarım yani. Kaçmanın parası olmuyor diye hatırlıyorum. Ee, askerlerin hepsi gitti zaten. Yani, yani öyle her kuşun eti yenmiyormuş arkadaşlar. Birazcık zorladı. Bu arada adamların hala tutsağıyım. Bu oyunun bir save'ini almam gerekiyor benim. Şöyle save alalım. Kaydet dedim. Yani şeye gelmez hani çok zor. Save'ini alalım. Evet. Kaçtık. Birazcık kötü bir ana denk geldi. Neden diyeceksiniz? Az önce gördünüz. Saldırmak için akşam karanlığını, karanlığını bekle dedim. Şöyle gidelim. Saldır dedim. Evet, saldırdım. Pekala demem. Eşkıyalarla düello yapmam dedim. Ne oldu? Ne oldu? Öyle. Abi adamlar çok fazla ama bu arada. Sakın kaybedeceğiz demeyin bana. Bana kaybedeceğiz demeyin. Abi bana kaybedeceğiz demeyin. Yok, eğitimi geç dedim.
Are you sure about that?
Demeyin bana kaybedeceğiz diye bir şey. Nasıl bunu da kaptırdık ya? Bunu nasıl kaptırdık? Ben anlamadım. Evet, savaşı kaybettik. Çok kötü. Ne oldu? Ne oldu? Ben eşkıyalarla düello yapmam tabii ki de kardeşim. Enayi miyim ben? De düello yapacağım. Hadi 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 çekilin, hadi yaylanın. Hadi yaylan. Kolaydı. Ka- yine kazandık. Ka- yine kazandık. Ayıptır söylemesi. Kuzey Torgut adam beş seviye oldu. Oha, çok güzel şeyler geldi. Bu arada klan seviyemiz hala sıfır. E, o yüzden şu bozkır haydutlarını bir keseceğim. Ki namımız bir, nam diyorum. E, klan seviyemiz bir olsun. Öteki türlü çok zorlanacağız.
Şu on sekiz yağmacıyı kessem aslında daha güzel olur. Şöyle şunları da keselim. Asker göndereceğim. Ve artık klan seviyemiz bir oldu. O yüzden sürgün bakalım konuş diyeceğiz.
God, wine here tastes like piss.
Oo, oo, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi.
Right, so who are you?
Bence iyi yani. Doğru doğru. Evet, közlerden bir klan buldum.
Oi, sorry, I don't think I know you.
Ee, şöyle taleplerimi bildirmeye geldim. Tekrarlıyorum. Merhamet bekleme. Evet, saldır dedik. Bakalım yetmiş bir kişi alabilecek miyim? Evet, şimdi Alev'in közlerine savaş açacağız. Ee, burada taleplerimi bildirme diyorum. Evet, savaş açtık. Şöyle savaş açtıktan sonra tabi burada birazcık riskli bir işe girdik. Neden diyeceksiniz? Çünkü karşımızdaki adamlar bizden daha güçlü.
Evet, şimdi kardeşleri kurtar görevini yapacağız. Şimdi nihayet geldin. Saldırıya geçmeden önce söyleyeceğim bazı şeyler var. Ee, Galter adi ve alçak olsa da kurnaz bir adam. Ee, sıkıntı yok dedik. Yani bu adam bizim e, kardeşleri götürdü. Sonra kardeşleri götürdü adamla da arası bozuldu. Şimdi de kardeşlerimizi kurtaracağız. Tabi bu adam da artık e, sonrasında konuşacağız, bakalım ne olacak. Önce bir kardeşleri kurtar görevini yapalım. Şöyle saldır dedim. Evet, aldım. Şöyle kardeşlerimizi kurtaralım.
Bastards!
Şöyle.
Nah, I'll do you the honor of doing.
Hadi saldırın. Tamamdır. Şöyle, evet. Konuşmanın zaman kaybolduğunu söyledik. Artık Radagos'un malısın dedik. Tabi Radagos infaz ediyor şu an.
I knew you'd come. Great heaven.
Tabi sonrasında Radagos <laughs> burada e, şey yapacak.
Damn. Not. Yes, we will take them to the nearest fortress immediately. They will be there later.
En yakın kaleye götüreceğim. Tamamdır. Dikkatli ol dedik. Konuşmak istedi dedi.
Well, don't let your conscience bother you, eh?
Evet. <laughs>
Well, I dare to hope, I suppose.
Yani burada ben intikam alacağım direkt. E, alalım. Aldıktan sonra tabi burada görevimizi tamamladık. Aldık ve klan seviyemiz ikiye çıktı. Çok iyi. Monçuk da dibimizde zaten. Hadi gidelim. Ordu lideriyle konuş dedim.
Yours is no. What is your...
Böyle konuşmak istediğim bir şey var. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamamdır. Ee, şunları aldık. yetmiş bir tane asker limitimiz oldu. Tamamdır. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi Kuzey'e katıldık. Bundan sonrası daha hızlı gelir diye düşünüyorum. Çünkü e, hem asker limiti artıyor hem de bunlara saldırabilirim. Buradan yerleşkeler elde edebilirim. Şu an gayet yeterli. Gauss Kalesi'nin sahibi tabi. O güzel. Bana kale veriyorlar. Beleşten kale aldık arkadaşlar. Çok iyi. E, beleşten Gauss Kalesi'nde çöktük. Ha, dur şunları keselim.
Ah.
Çok iyi. Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız dedik. Bakalım. Aslında asker göndersek çok hızlı alırız. Karşıda zaten adam kalmadı. Benden üç kayıp var şu an. Ee, şunları aldım. Şunları aldım ve tamamdır. Çok iyi.
Çok iyi de para geldi aslında. Şuradan asker toplayacağım. Buranın bende kalabilir, kalabilir mi? Burası bende bilmiyorum. Benim ordu çok nitelikli oldu bence. Gereğinden fazla nitelikli oldu. Yani çok belli bir şey. Gauss Kalesi'nin savunmasına katılacağım. Mancınık falan diksek güzel olur aslında. Şöyle mancınık diksem güzel olacak. Çünkü mancınık çok işimize yarayacak bir şey. Öyle işte. Mehir burada bekliyor. Kim geliyor? Abi yapmayın. Dışarı hücum. Saldır dedim. Asker göndereyim ya. Uğraşamayacağım. Bakayım benden ne kadar kayıp var? dokuz kayıp var. Çok fazla. Artık. Şimdi evlenmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bakın. Ee, burada konuşmak istediğim bir şey var. Evlilik yoluyla kendimi diyorum. İyi bir fikir olmayabilir. Evet. Ee, konuşmak istediğim bir şey var dedim. Bakalım kardeşimizi. Evet, kardeşimizi evlendiriyor. Çok güzel dedim. Para abi yok artık. Birazcık daha beklememiz gerekiyor bence. Biraz bekleyelim. Evet, şimdi Batı İmparatorluğu'yla savaşa girmişiz. Denilene göre. Abi, Batı İmparatorluğu nerede ama? <laughs> Biz neredeyiz? Batı İmparatorluğu nerede? Çok iyi. Öyle. Aa, şuna girelim. Holder. Ne diyorsun? Saldıralım bakalım. Hadi abi. Ve kazandık. Çok iyiydi. İlk defa çarpışarak kendi kalemi alacağım. Tabi <laughs> verirlerse işin o kısmı da var. Şu an uygun imkanları sağladığımı düşünüyorum ve saldırıya önderlik et deyip saldıracağım. Şimdi hadi ekran gelsin. Tamamdır, bu şekilde saldıralım. Herkes bana oy veriyor zaten aşağı yukarı. Desteklememe gerek yok. Kaleyi aldık. Kale güzel bir kale. Evet, şimdi Bolat, Bolat'la konuşacağım. Ee, şimdi şöyle bakalım, konuşmak istediğim bir şey var. Bu şekilde benimle evlenir misin diyelim. Teklifini gözden geçirebilirim sanırım diyor. Umarım yakında tekrar görüşürüz diyor ama ben bir daha görüşeceğim şimdi. Şöyle şöyle şöyle.
Tamamdır. Bir daha konuşunca seçenek çıkacak diye biliyorum. Ee, evet. Evet, burada yüzde doksan sekiz diyor. Yani yüzde ikiden de bir şey olmaz diye düşünüyorum. yüzde seksen yedi. Şunu seçtim, başarı. Tamam, güzel. İhtimaller yüksek en azından. Evet. Üçledik, çok iyi. Evet, şimdi pekala görünüşe bakılırsa birçok ortak noktamız var. Belki tekrar karşılaştığımızda daha çok konuşabiliriz. Abi bu ne ya? Nasıl bir bürokrasi bu, ben anlamadım. Giriyorum bir daha. <laughs> Bu kadar zor olduğunu hatırlamıyorum. Konuşmak istediğim bir şey var. Deneyelim bakalım. Bir daha olacak mı? Hı, tamamdır. Çok iyi abi. Konuş. Evet. Şimdi başarı tamamdır. Bir daha görüşme imkanı bulduk. Kritik başarıyı boş verin. Bir daha başarı. Beni çekici bulmuyormuş arkadaşlar. Ee, ana kritik hata yedik. Ayıp oluyor ama. Bakalım başka kim var? Evet arkadaşlar, birini daha buldum. Ab- Abaga ile konuşacağız şimdi. Konuşmak istediğim bir şey var. Evet, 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 evet. Ee, çıkalım bakalım, bir daha konuşalım. Tabii bunu yapmaya gerek yok herhalde. Konuş dedim. Evet, evet. Evet, gerçekten evet. Ee, abi evet dedim. Evet dedim. Hadi umudum var. Evet dedim. Tamam. İlkini geçtik. İlkini geçtik. Şimdi. Evet. Sonunda ben de bunu düşünüyorum. Ee, buradan başarı dedim. İyi, bu sefer tipsizsin demedi bana. Kritik başarı dedim. Onu da diyebilirdi. Evet. Ailemizin reis olarak Tulag'ın onayını vermesi gerekir. Genellikle yapılacak bir takım mali düzenlemeler olur. Evet. Pekala öyleyse. Ama güzel. Çok ucuz. Gayet uygun oldu. Ee, olduğunu düşünüyorum. En azından evlilik şeyini tamamladık. Beşinci demle bulduk. Dördüncü mü? Beşinci mi ne? Evet. Şimdi. Tamam. Evlilik işini de hallettik. Artık evlendik. E tabi. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra artık hani başka yerleşkeler bulmaya çalışacağız. Yani artık fethedecek başka yerleşkeler lazım bizlere tabi. O şekilde. Tabi bu arada adamla adamın e, kızıyla mı evlendik? Kimiyle evlendik hatırlamıyorum. Beleşten bizim kardeşi de evlendiler mi arkadaşlar? Beleşten evlendirmiş olduk. Çok güzel. İkisini bir araya getirdik. Videoda gösterdiğim gibi oyunun temel hatlarıyla oynanışını gerçekleştirdim. Hani oyunda ilk neler yaparsınız bununla alakalı aslında bilgilendirme videosu gibi oldu biraz. Fakat benim gibi gerçekten iyi kılıç sallayanlar <laughs> gerçekten güzel zaferler kazanıyor. Videoda görmüşsünüzdür.
Bütün savaşları kazanıyorum yani <laughs> gerçekten. Şaka bir yana, e, sizlere de öğretici bir video olmuş mudur bilmiyorum ama seyir zevki uyandırmıştır umarım. O şekilde o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu yaparken içine biraz edit ve biraz da sevgimi koydum. Kimi zaman kazandım ve kimi zaman da kaybettim. Eğer ki videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.